Agnostisizm, Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceğini savunan felsefi bir akımdır. Agnostiklere göre Tanrı görünmediğine göre onun hakkında bilgi edinmenin de mümkün olmadığını savunurlar. Dolayısıyla varlığı noktasında veya yokluğu noktasında herhangi bir iddianın kanıtlanamayacağını ileri sürerler. Hatta bunu ortaya koymaya çalışmak bile insan gücünü aşan bir durum olduğunu iddia ederler ve bundan dolayı da Tanrı ve evren hakkında mutlak gerçeğin asla bilinemeyeceğini öne süren akım agnostisizmdir. Bunun İslam kültür geleneğindeki ismi la edri olarak biliniyor ve bilmiyorum anlamına geliyor. La edri fiilinden türemiştir. İnsan aklının Tanrı ve evren hakkında gerçeğe ulaşmasının e, mümkün olamayacağını, bilinemeyeceğini savunan felsefi bir akımdır. Varlığı veya yokluğuyla alakalı girilecek olan her türlü tartışmanın da anlamsız olduğunu iddia ediyor agnostikler. Dolayısıyla varlığını savunan hem teistlere hem de yokluğunu savunan e, ateistlere karşıdırlar. Hayır kardeşim, hiçbir şekilde bunları bilemezsiniz diyor. Tabii ki e, İslam dini bu konuya hangi pencereden bakıyor? Diyor ki insan üstün özelliklere sahiptir. Ona Allah akıl vermiştir ve düşünerek evrendeki ölçüye, düzene, yaratılışa ve bunlara yönelik bir farkındalık geliştirebilir ve bununla alakalı diyor ki Kur'an-ı Kerim'de o ki birbiriyle ahenktar yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsiniz. Gözünü çevir de bir bak. Bir bozukluk görebiliyor musun? Sonra gözünü tekrar çevir bak. Göz aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Bir başka ayette gerçekten biz her şeyi bir ölçü ve dengede yarattık diyerek Allah evrene bizim dikkatimizi vermemizi istiyor. Bunca düzen, bunca varlık kendiliğinden mi oldu ateistlerin iddia ettiği gibi bizim sorgulamamızı istiyor. Agnostizme bu bağlamda bakarsak yolumuzu bulacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.